Ha, biraz daha gelmeseydin kariyerime hemşire olarak devam edecektim.
Hiç gülecek halim yok Armağan ya. Neyse güzel haberim ver. Eğer içimi soğutacak bir şey değilse de hiç konuşmayalım lütfen, git yani.
Şeyma biraz sakin olur musun lütfen? Savaştayız kızım, unutma. Soğukkanlı olmamız gerek. Hem daha en güzel silahı patlatmadım bile. Güven bana. O çocukları alacağız. Sen de Kadir abiyi geri alacaksın. Bugünleri hiç yaşanmamış sayacağız.
Ne o? Velayet davası ile ilgili bir delil mi buldun yoksa?
Daha iyisini buldum desem, hem de tam istediğin gibi içini soğutacak bir şey. Gülperi'nin kalbini bayağı söküp alacağız.
Gayrı, gayrı yüreğimden çıkmaz bu acılar. Eyüp'ümden sonra. Sen benim tesellimdin ya ejderim. Kolumu kanadımı kırdı. Ah köklerimden kopardı attı beni. Ah Fatma, Fatma. Ne bahtsız kadınmışsın sen ha. Aslan gibi iki yiğit doğurdum da. İkisi de gitti. O lanet kadına, o uğursuz kadına kurban oldu.
Kurban olayım sus Fatma. Ben de yaşlı bir adamım. Daha kadın bir yere kadar. Sus günahıma girme.
Ah, pardon Yakup Bey. Rahatsız ediyorum ama sizinle hemen bir görüşmem gerek Yakup Bey. Sizi bir dışarı alsam.
Şimdi olmaz avukat hanım. Görmeyeyim mi halimizi? Sırası değil.
Acil ama. Size güzel haberlerim var. Torunlarınızla ilgili.
Bismillah.
Hey tamam geleyim. Sen kızın yanından ayrılma.
Biraz umutla gel Yakup Bey. Bana bu acılara dayanacak. Güçle gel.
Evet.
Yakup Bey, Gülperi'den intikamınızı alacağım. Tabii eğer izin verirseniz.
Eşrefi geç avukat hanım, sadede gel. Nasıl olcu bu iş?
Bakın, Can'ın kaçırılmasında büyük kusurları var Gülperi'nin. Hiçbir hakim bu durum karşısında kayıtsız kalamaz. Duruşmaya kadar devlet koruması talep edeceğiz.
Hakimin kararıyla tabii. Sosyal hizmetler çocukları alıp yurda yerleştirecek. Ee, eğer içime sinmiyor derseniz...
Devletten büyük ana mı var? Niye içmesin besin? Hayır tabii. Alın çocuklar Gülper'den.
Hay hay. Hadi bakalım.
Çocukları annelerinden ayırın diyorsunuz yani avukat hanım, öyle mi? Peki dayanak nedir? Delil var mı?
Sayın Hakim, sekiz yaşında bir çocuk okula her gün tek başına gidip geliyor. Bir saatlik mesafe. Burada annenin büyük bir sorumsuzluğu var.
Hüküm verin demedim. Dayanak istedim, dayanak.
Sayın Hakim, Gülperi Çetin çocuklarına bakamıyor. Bu aşikar. Bir evleri bile yok. Derme çatma bir yerde sığıntı vaziyetteler. Velayet davasında vereceğiniz karara saygımız sonsuz. Ancak müvekkilim torunlarının güvenliği için oldukça endişeli. Bir anne olarak çocukların Gülperi Çetin'le kalmasına benim de vicdanım el vermiyor. Bu yüzden çocukların yargılama süresince devletin korumasına alınmasını talep ediyoruz.
Bakalım duruşma ne zamanmış?
Ee, iki hafta sonra.
Celse arası karar vermenizi talep etmek durumundayım. Böylelikle takdiriniz neyse biz de bir an önce öğrenmiş oluruz.
Benim durumu bir incelemem lazım. Kararımı verince kalem size bildirir. Tamam mı?
Tabii ki. Hay hay. Çok teşekkürler. İyi çalışmalar.
Çok teşekkür ederiz.
Yakup Bey, cenaze işlemlerini halledebildiniz mi?
Yarın vereceklermiş cenazemizi. Bize memlekete götürecek.
Sabırlar diliyorum size. Tekrar başınız sağ olsun.
Sağ ol. Dostlar sağ olsun. Siz ne yaptınız? Gidebildiniz mi adliyeye? Görüştünüz mü hakimle?
Evet, çocukların devlet korumasına alınmasını talep ettik, gerekçelerimizi sunduk.
Ee, ne dedi?
Durumu değerlendirip size geri döneceğim dedi.
Kabul etmedi yani.
Yo, hayır hayır, ben hiç kötümser değilim. Öyle olsa hemen reddederdi. Ben yarın Gülperi Çetin'den o çocukları alacağımıza inanıyorum.
Allah büyük. Görüyor halimizi. Yüreğimize çöken acıyı hafifletir elbet. Sağ ol avukat hanım.
Rica ederim. Görüşmek üzere.
Hadi eyvallah.
Hakim istediğimiz kararı çıkartmadıysa tek kelime bile etme Armağan. Hakim talebimizi kabul etmiş Yakup Bey. İşlemler başlamış bile.
Sabah çocukları Gülperi'den alıp sevgi evine yerleştirecekler.
Hay yaşa avukat hanım. Müjde diye ben buna derim işte. Eh, sen bize dayanma gücü verdin. Allah da seni görsün. Gülperi'nin kalbine sapladık bıçağı. Hele devlet çocukları bir alsın yarın. Hak yerini bulacak elbet. Gülperi ile işim bittiğinde Allah'ım canımı al da kurtulayım diye yalvaracak. Antım olsun çocuklarımın kanı yerde kalmayacak. Tekrar sağ ol.
Ne demek, rica ederim. İşimiz bu, görevimiz. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.